Domates kurumuz e, uzun yıllardan beri kahvaltımızı lezzetlendiren bir meze türüdür aslında. E, ama bu defa domateslerimizi özenle ve en güzellerini seçerek önce yıkıyoruz. Daha sonra ikiye ayırarak e, güneşte temiz bir alanda iyice kurutuyoruz tuzla beraber. E, kuruttuktan sonra e, bu tam kıvamına gelene kadar biber makinamızda istediğimiz kıvamı alana kadar çekiyoruz. E, dileğe göre içine baharat e, katabiliyoruz. Kahvaltılık olarak kullanabiliriz. E, meze olarak kullanabiliriz. Yemeklerde sos olarak kullanabiliriz.
Peki abla, e, bunların satışı da oluyor mu? Ne kadar oluyor?
Evet, e, bunun özel bir mezesini yapıyoruz biz kurumumuzda. E, mezemiz e, çok fazla istek üzerine, sipariş üzerine yapılıyor. Kavanozumuzun fiyatı iki yüz elli T L.
Peki e, rağbet var mı abla buna?
Evet, e, özel siparişle yapıyoruz. E, bu ara gerçekten e, rağbet çok fazla.
Peki kaç gün bekletiliyor burada? Yani tuzlamasak ne olur?
E, tuzlamazsak istediğimiz kıvamda kurumaz. Aslında tuz onun püf noktasıdır. İki gün e, yine de e, kuruma kıvamı gelene kadar bazen bu iki buçuk üç günde olabiliyor.
Sürekli süngerine gelsinler. Beraber.